Merhaba. Bugünkü videomuzda Sketch Up ve vray kullanarak nasıl basit bir render elde edebileceğimizi göreceğiz. Evet, bugün V-Ray'in çok temel bilgilerini sizinle paylaşacağız. Ve de kullanacağınız herhangi bir Sketch Up modelinden nasıl basitçe render alabileceğimizi göreceğiz. Hazır iseniz hemen başlayalım. Bir önceki videoda da kullandığımız aynı Sketch Up modelini kullanacağız. Bu modeli seçmemizin nedeni de özellikle su, cam ve beton gibi basit ama ana malzemeler olduğu için onları V-Ray'de basitçe nasıl oluşturabileceğimizi göreceğiz. Render almak için kayıtlı olan Scene iki kamerasını kullanacağız. Önce vray Assets editörünü açalım ve de Settings kısmından Interactive Render Frame'i aktive edelim. Ardından hiçbir şey değiştirmeden Render tuşuna basalım. Gördüğümüz gibi malzemelerimizde epey sıkıntı var. Onları vray malzeme ile yerlerini değiştirmemiz gerekiyor. İlk olarak camdan başlayalım. Material kısmına geldim ve yanındaki oka bastık. Burada Material kısmını açalım ve de V-Ray'in Default Glass'ı seçip yan pencereye, yani sahnenin malzemesinin olduğu pencereye ekleyelim. Şimdi sırada cam modelimizi seçtikten sonra malzeme üstüne sağ tıklarsak pencere açılıyor. Burada Apply to Selection diyoruz ve cama malzemeyi vermiş olduk. Şimdi sırayla modelin bütün cam kısımlarına aynı şeyi tekrarlıyoruz. Render'a bir basalım. Gördüğünüz gibi camlar simsiyah gözüküyor. Yani binanın içine hiç ışık süzülmüyor. Bunun nedeni modelin camın kalınlığı yok. Şimdi bunu iki yolla düzeltebilirsiniz. Ya bütün camlara kalınlık vermemiz gerekiyor ya da daha basit bir yolu vardır. O da Material Editörü açıp Material kısmına gelirsek burada diyagramatik kısmından Fake Glass'ı bulduk. Yan pencereye taşıdık ve şimdi bütün cam kısımlarına Fake Glass uygulayalım. Evet, fark ederseniz camlar daha geçirgen oldu. Cam malzemesine geliyoruz ve Reflection kısmından yansımalarını indirelim. Ve de ardından tekrar render'a bir bakalım.
Alt katların camları hala biraz koyu. Onun nedeni de çok büyük ve kapalı bir mekanımız var. Işığımız da bu alanı aydınlatmaya yetmez. İçini de görmek istiyorsak oraya ışık koymamız gerekiyor. Camları hide edelim ilk önce. Ardından vray Rectangle Light'a basıp kare ışığımızı çiziyoruz. Aydınlatmak istediğimiz mekanın tavanında. Işığımızı çizdik, render'a basıyorum. Fark ediyorsanız iç mekan epey aydınlandı ama ışık görünür bir halde. Bunu da kolayca edit edebiliriz. vray Asset Editor kısmından Light'a geliyoruz ve burada da Option kısmından Invisible aktive ettik. Gördüğümüz gibi artık ışık saklı bir modda. Işığımızın Intensity kısmına gelirsek eğer, burada ışığın yoğunluğunu kolayca ayarlayabiliriz. yirmi yapalım, en iyi o duruyor gibi. Modelimizde tam camın karşısında duvarlar var, o da yansıtmada belli oluyor. Onları silelim. Tekrar render alıyoruz. Evet, şimdi daha iyi. Sırada ahşap döşemeleri yapalım. vray Asset Editor'dan Material kısmına geliyoruz ve de Wood kısmından en altta Wood Plank var. Onu da seçip yan pencereye taşıdık. Burada malzemenin boyutu modeli ufak geldi. Onu SketchUp'ın Material kısmında ölçüsünü büyütebiliriz. Ardından da diğer ahşapları da seçip aynı malzemeyi uyguluyoruz. Ve tekrar bir renderımızı kontrol ediyoruz. Şimdi su kısmını yapalım. Suyu vray malzemeden kendimiz nasıl oluşturabileceğimizi göstereceğim. vray Asset Editör'ü açtık. Material tabına sağ tıkladığımızda malzemenin türünü Generic seçiyoruz. Bu malzemeyi de su olarak adlandırıyoruz. Yan oka bastığımızda oluşturduğumuz malzemenin bütün özelliklerini görebiliriz. Mat gri bir malzeme. Diffuse kısmının yanındaki kareye tıklayıp Noise seçiyoruz. Su malzemesine döndük. Bakınız malzememiz rölyefli oldu. Sırada da bu malzemeyi su modelimize uygulayalım.
Dikkat ederseniz farklı tonda kareler bize noise'un uygulama büyüklüğünü gösterir. Onları da SketchUp Material kısmından büyütelim. Evet, su malzemesine geri dönelim ve Reflection kısmını komple beyaz yapıyoruz. Yani malzememiz full yansıma yapacaktır. Ve de Refraction kısmından yine komple beyaz olarak değiştirip I O R değerini de bir nokta otuz üç yapalım. Ardından da render'a basıp bakalım. Evet, malzememiz suya benzemeye başladı. Ama hiç dalgası yok, çok düz duruyor. Tekrar su malzemesine gelip Noise Map'ın üzerine gelip sağ tıklarsak onu kopyalıyoruz. Ardından da Displacement kısmına gelip ilk olarak aktive ediyoruz. Sonradan da kopyaladığımız map'i uyguluyoruz. Şimdi de render'a basalım. Bakınız artık suyumuzun dalgalarını da yaptık. Son olarak suya biraz renk verelim. Refraction kısmından Fog Color rengini ayarlıyoruz. Ve de Fog Multiplier kısmını da sıfır nokta sıfır beş yapalım. Render alıp tekrar bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi artık malzememiz tamamen suya benzemiş oldu. Ama dalgaları çok sık biraz, onu da hemen SketchUp'ın malzeme kısmından kolayca değiştiriyoruz. Scale'ini biraz büyüttük. Sonra tekrar render. Evet, şimdi süper oldu. Sırada beton malzemesini yapacağız. Malzeme kısmına gelip Concrete'e bastık ve de Concrete Simple malzemesini seçip yan pencereye aldık. Bu malzemeyi de beton kısmına uyguluyoruz. Scale'ini de üç bine üç bin yaptık ve de render'a basalım. Malzeme çok koyu. Eğer bu malzemeyi beğenmediysek kolayca değiştirebiliyoruz. Malzememize geri dönüp Diffuse kısmından Map yerine tıkladığımızda bakınız malzememiz bu. Buradan da malzemeyi değiştirebiliriz. Open File dersek bilgisayarımızdan istediğimiz dosyayı seçebiliriz. Seçtik ve render'a bastık. Evet, bu da çok beyaz oldu. Başka bir malzeme seçelim. Yine çok beyaz ama rengini değiştirebiliriz. Malzememize gelelim ve de Color Manipulation kısmında dilemediğimiz tonunu yakalayabiliriz. Ardından da modelimizin bütün beton kısımlarına aynı malzemeyi uygulayalım. Kolonları unutmuşuz, onlara da aynı malzemeyi yüklüyoruz.
Şimdi de ağaçları değiştirmemiz gerekiyor. Var olan ağaçların yerine V-Ray'e ağaç koyarsak daha gerçekçi duracak. üç D Warehouse sitesinden veya başka yerlerden onları kolayca bulup indirebilirsiniz. Ağacımızı indirdikten sonra SketchUp'ın içine sürüklüyoruz. Ve de daha random gözüksün diye ağaçları kopyalarken Scale ve Rotation ile oynayıp öyle çoğaltıyoruz. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Eğer bu ağacı çok fazla kopyalarsak dosyamız çok ağırlaşacaktır. Normalde proxy olarak kullanmamız lazım. Ama zaten biz birkaç tane ağaç sadece kullanacağız. Onun için de bu tekniği kullanalım. Evet, çoğalttım ve de render'a basıyoruz. Diğer bitkiler çok kötü durmuyor, onun için onları değiştirmeyelim. Son olarak da modelimizde büyük bir tavan yapalım. Tabanımızın malzemesini de çim yapıyoruz. Material kısmına geldik ve Ground kısmından hazır vray çim uygulayalım. Ardından da çimin scale'ini ayarlayalım. Ve de render'a basıp sahnemizi kontrol edelim. Evet, fena değil. Bir basic render için gayet yeterli. Şimdi render'ın son ayarlarını yapacağız. Bunlar da çok basic olacak. vray Asset Editor'dan Light kısmına geldik ve Sunlight'ını seçtik. Gökyüzünü Sky Model kısmından değiştirebiliriz. Alttaki Bend Angle kısmından ufuk çizgisindeki birleşme şeklini değiştirebiliyoruz. Mesela daha altta birleşsin. Parametre bölümünde ise en önemli kısım var. Size Multiplier. Buradaki değer ne kadar yüksek olursa gölge ve ışık o kadar yumuşak ve düzgün olacak. Genelde yakın sahnelerde beş ile on arası yetebilir. Uzak sahnelerde ise elinin üstüne çıkmanız gerekebilir. Tabi bunlar mutlak değerler değildir ve sahneye göre ve almak istediğimiz sonuca göre değişebilir. Şunu da bilin, buradaki değer ne kadar yüksek olursa render zamanınız da o kadar artacaktır. Intensity kısmında ise ışığın yoğunluğunu ayarlayabiliriz. Sırada Settings kısmına gelelim. Interactive modunu kapatalım. Quality High yaptık. Render Output kısmından çözünürlüğünü arttıralım. iki bin dedik.
Ve de en son render elementleri de seçeceğiz. Render elementler çok önemlidir. Çünkü Photoshop'ta post production yaparken bize çok yardımcı olacaktır. Bunlardan en önemlileri ve en çok kullanılanlar Reflection, yansıma. Bu da modelin yansımasını alacak, kaydedecek sadece. Refraction, yani geçirgenlik. Nasıl bir etki olduğunu yandaki küçük ekrandan da takip edebilirsiniz. Shadow, gölgeleri alabiliriz. Specular, Global Illumination, Lightning ve de çok önemli olan Material I D. Bu da istediğimiz malzemeyi kolayca seçebilme imkanını verecek. En sonda da Denoiser'ı aktive edelim. Ayarları default kalsın. Artık her şey tamam ve render alabiliriz. Render süresi bilgisayarınızın özelliklerine göre değişebilir. Ama eminim bu ayarlarla on ile yirmi dakika arası değişecektir. Render elementleri de tamam, onları da kontrol ediyoruz. Süper. Render'ımız hazır. Bütün kanalları bir anda kaydetmek için Save tuşuna basılı tutarsak üç pencere açılacak. Bunlardan da ikinci olanı seçelim. Bu da bütün channel'larımızı bir arada kaydetmeye imkan tanıyacak bize. P N G olarak kaydediyoruz. Tamam. SketchUp'la işimiz bitti. Sırada Photoshop'la çok basit, basic bir post production yapalım. Bu da size render elemanların hakkında temel bilgiyi verecektir. Kaydettiğimiz dosyaları Photoshop'la açalım. Render Denoiser P N G'yi base olarak kullanacağız. Başta onun level ayarlarıyla oynayalım. Ardından Reflection Layer'ı getirelim. Onun modunu da Screen yapıp opacity'sini yirmi ile otuz arası yapalım. Bu da yansımaları daha belirgin edecek imajımızda. Sonra Refraction gelecek. Onun modunu da Screen yapıp yine opasitesini yirmi ile otuz arasına yaptık. Bu da suyun geçirgenliğini daha belirgin edecek. Sırada Light Layer'ımızı getiriyoruz. Onun modunu overlay yapıp bir ile on arasına bir değere getirdik. Şimdi de Global Illumination getirelim. Modunu da Screen yapalım.
Ve de buradaki değeri on ile on beş arasında tutalım. Bu da bütün imajımıza düzenli bir şekilde aydınlatma yapacaktır. En sonunda da Material I D'yi getirelim. Bütün layer'larımızı adlandırdık ve render diye bir grubun içerisinde yerleştirdik. İsterseniz Material I D layer'ımızı grubun dışına alalım ve de o layer'ı kapatalım. Lazım olunca kullanacağız. Evet, crop ile imajımızın boyutunu ayarladık. Ardından da indirdiğimiz gökyüzünü getiriyoruz. Gökyüzünün imajla birbirine uymaları gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Mesela ışık sağ tarafından geliyor. İmajda ise sol tarafından geliyor. Onun için gökyüzünü flip horizontal yapalım. Ve de dilediğimiz gibi adjustment layer'ları ekleyerek render'ımızla daha uygun bir hale getirebiliriz. Sırada background ağaçları getirelim. Boyutunu ayarlayıp yine adjustment layer yardımıyla imajımızla daha uyumlu bir hale getiriyoruz. Evet, background diye bir grup daha yaptık ve içine bütün background layer'larımızı yerleştirdik. Son olarak efekt verelim. En üstte yeni bir layer açtım ve C T R L Alt Shift E basarsak en üstte bütün layer'ları merge olmuş bir şekilde yeni bir layer açacak bize. Ben efekt vermek için Color Efex Pro diye bir program kullanıyorum. Ama siz dilediğiniz programları kullanabilirsiniz. Ya da Photoshop'un kendi filtrelerini de kullanabilirsiniz. Color Efex Pro'yu açtık ve burada hazır efektlerden tutun, kendiniz de istediğiniz gibi efekt uygulayabilirsiniz. Örneğimiz için Bleach Portrait efektini verelim. Onun ayarlarıyla da oynuyoruz. Evet. Tekrar Color efekti kullanarak bir efekt daha vereceğiz. O da Purple Films. Buradaki farklı film type de seçebilirsiniz. Filmin opasitesiyle de oynayabilirsiniz vesaire. Evet, basit ve hızlı bir render için bu kadar yeterli gelecek. Gelecek videolarımızda daha detaylı render alma tekniklerini göstereceğiz. Tabii ki eğitim görmüş bir göz için bu render'ın eksikleri var. Ama dediğim gibi profesyonelce render almayı öğrenmek için yıllarınızı alacak. Ama umarım ilk adımınız için bu video size yardımcı olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.